İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 31 Ekim 2025 tarihli analizimizi sizlere aktarıyor olacağız. Öncelikli olarak düne çok kısa değinecek olursak, haftanın dördüncü işlem gününe alıcılı bir başlangıç yapan BIST 100 endeksinin gün içerisinde 10.824-10.945 bölgesi aralığında geniş bir bant aralığında dalgalandığını ve günü %0,31 değer kaybıyla 10.837 puandan tamamladığını gördük. BIST 100 endeksinde gerçekleşen işlem hacmi 121,2 milyar TL oldu. BIST 100 endeksine puan bazında dün Destek Factoring, Akbank, Kozal, Sahol ve Garan pozitif katkı yaparken Bimaş, Aselsan, PASU, Turkcell ve Türk Hava Yolları puan bazında negatif katkı yaptı. Sektör endeksleri arasında dün en fazla değer kazanan %5,27 ile finansal kiralama factoring olurken en çok değer kaybeden sektör ise %3,89 ile ticaret oldu. Bankacılık endeksi %0,62 ve holding endeksi %0,79 değer kazanarak günü tamamladı. Küresel tarafa baktığımızda haftanın dördüncü işlem günü kapanış verilerine göre Avrupa borsaları günü karmaşık bir seyirle tamamladı. ABD borsaları ise günü düşüşle tamamladı. Yeni işlem gününe geldiğimizde bugün yurt içerisinde Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan Eylül ayına ilişkin dış ticaret istatistikleri veri seti yakından takip edilecek. Global piyasalarda risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST 100 endeksinin yeni işlem gününe hafif alıcılı bir açılışla başlaması beklenebilir. Herkese iyi günler, iyi seanslar dileriz.